Gidiyorum İnanç. Gitmek zorundayım. Benim için yaptığın her şeye teşekkür ederim. Hayatımı sana borçluyum. Bunu hiç unutmayacağım. Ne var ki bir insanın hayata dönmesi için hayatının kurtulması her zaman yetmiyor. Sen iyi bir insansın. Keşke çok daha önceleri başka şartlar altında karşılaşabilseydik. Oğlum hala her gece rüyalarıma giriyor. Bir de başına daha fazla dert olmak istemiyorum. Arabanı ödünç alıyorum. Daha sonra telefon eder nereye bıraktığımı söylerim. Umarım günün birinde seni hak eden biriyle sahiden mutlu olursun. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Çünkü benim için çok değerlisin. Allah'a ısmarladık İnanç.